Taş, kağıt, makas.
Çocuklar, biz şimdi hastaneye gidiyoruz. Damla, çocuklar sana emanet.
Anne ben de geleyim mi?
Hayır, siz gelemezsiniz.
Hayır.
Biz hastaneye gidiyoruz hemen. Alt komşunun çocuğu hastalanmış. Onu hastaneye bırakıp geleceğiz. Tamam mı? Biraz geç kalabiliriz. Yaramazlık yapmıyorsunuz.
Çocuklar sana emanet.
Anne ben bunlarla nasıl ilgileneyim?
Çocuklar size emanet. Hayır, ilgileneceksin Damlacığım.
Hayır tamam ya. Biz yaramazlık yapmayız.
Çocuklar size emanet, tamam mı?
Hadi.
Sen bize bırak.
Dikkat edin. Kapıyı da kilitlemeyi unutmayın.
Biz yaramazlık yapmayız.
Tamam mı çocuklar?
Damla ablam bize bakar.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bakacağım mecbur.
Dikkat edin, tamam mı?
12 numaralı. Hangisi acaba? Arkadaşım bana evde çocukların tek olduğunu, kimsenin olmadığını söyledi. Evet, bu mükemmel olacak. Evin içi dolu. Girebilirsem harika. Evet, bir şey koyalım. Kimse yok. Hayır. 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 Evet, sonra bakarım. İnşallah hatırlar. Evet. Evet. Giriyorum. Aa, burada köpek de varmış. İnşallah beni ısırmaz. Aa, çocukların sesi de geldi. Çok sakin olmam lazım. Sessiz. Sessiz.
Aldım, verdim, ben seni yendim, alamadım. Aldım, verdim, ben seni yendim. Aldım, verdim, ben seni yendim. Aldım, verdim, ben seni yendim. Aldım. Arkadaşlar ben bundan sıkıldım. Taş makas oynayalım mı?
Hayır.
Verdim, ben beni yendim.
Verdim. Sen alamazsın, veremezsin. Direkt yendim zaten.
Ya biz oynamayacağız mı ya? Hep siz oynuyorsunuz ya.
Ömer daha yok.
Yaptım. Bir ses duydum. Ne duydun?
Ne duydun Utku?
Galiba evin içine bir girdi.
Öyle bir şey olamaz Utku.
Olamaz Utku.
Evet, kilitli kapımız.
Ben kilitlemeyi unutmuştum. Utku annemiz şimdi gitti diye yani sen de yani.
Ay ben kilitlemeyi unuttum.
Ya.
Utku öyle bir şey olamaz. Nasıl girecek?
Ya bir durun, ben bir gidip bakayım. Bir ses yok çünkü yani.
Ne?
Çok korkuyorum.
Tamam sakin olun bak annem sizi bana emanet etti.
Ya ne yapacağız ya?
Bir şey bir sessiz olun.
Tamam ya ne yapacağız ya?
Telefonlarımız hırsızın yanında. Bir gitmemiz lazım hırsız gidince. Bekleyin.
Ama sen bize emanet değil misin? Bizi koruman lazım.
O zaman sen git Utku Ömer.
Oturuyorsun, ben neden gidiyorum? Ya ben neden gidiyorum?
Utku.
Ecem su gitsin.
Ben Ecem su gidiyor.
Ben niye gidiyorum? Hep beraber gidelim.
Ecem su gidiyor, ben gitmem.
Tamam gidelim.
İlk ben gideyim bence.
Hayır, Ömer gitsin.
Ömer gitsin. Ömer dur. Ömer dur.
Çok ses yapmaya başladı. Yakalanacağım şimdi. Bir an önce kaçmam lazım. Alacağımı almam lazım. Ya.
Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz.
Ne yapalım?
Hırsızın yanına gidip hırsıza böyle bir şey yapabiliriz. Aklına fikir gelen varsa söylesin ya.
Bence Utku biliyordur.
Hadi bir şeyler yapın.
Utku. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Ne geldi?
Ne geldi? Çabuk söyle artık.
Abla yardım et, yardım et. Tamam, geliyorum.
Şu sandalyeleri çekelim hemen şuraya.
Tamam.
Bunu buradan çekecek miyiz? Bir şey söyle.
Evet. Tamam. Evet, onları çekin siz. Biz de bunları alalım. Gel, evet, aferin.
Al, çok ağır.
Gel hadi.
Çok ağır.
Gel sen. Şimdi bunu buraya koyuyoruz.
Hadi koyuyoruz.
Çarşaf getirin.
Gel sen de al.
Çarşaf getir. Abla evet, çarşaf getir.
Hadi.
Hadi çıkalım. Hadi. Ece, evet Ecem sen oraya, abla sen buraya çık.
Geldim geldim. Buraya mı çıkacağım?
Evet.
Ne yapacağız?
Hadi. Hemen abla diğer ucunu hemen Ecem'e ver.
Anlatsana.
Ver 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 ver.
Böyle mi?
Adam geliyor, hızlı olun.
Oldu.
Planı çok iyi işlemişler.
Böyle mi yapacağız?
Geldirin. Geldirin geldirin geldirin.
Şöyle mi?
Şimdi onu adam geldi üzerine çekin. Sonra biz üzerine Ömer'le çullanacağız.
Tamam sen saklan artık, adam geliyor.
Tamam tamam, siz saklanın. Hadi. Saklanın. Geliyor.
Görmemesi lazım bizi. Şimdi hırsızın geldi. Sessiz olmamız gerekiyor. Hırsız sesimizi duymasın.
Geliyor. Ayak sesleri geliyor.
Ayak sesleri geliyor.
Bir an önce bu evden çıkmam gerekiyor. Yoksa yakalanacağım. Gelmek üzereler. Sesler geliyor. Kaçmam lazım. Kaçmam.
Ecem sakın sakın. Sesler geliyor.
Geliyor.
Tamam hadi koş.
Sıkı tutun.
Ben bu almaya gidiyorum.
Sıkı tutun.
Ama hayır.
Ben bu almaya gidiyorum.
Ömer ben bunu girdi tamam. Ömer ya kaçırdık adamı elimizi. Hırsız elimizden kaçtı.
Ne oldu ya? Ya nasıl kaçırıyorsun Utku?
Ya ne yapalım ya?
Telefonlarımız, her şeyimiz. Onu sen.
Nasıl yapacağız? Bekleyin bekleyin.
Ne oldu?
Kamera var.
Aa!
Aa, bu yiğitliğimizi herkese gösterebiliriz.
Evet.
Evet. Ama kaçırdık, onu nasıl yapacağız? Hırsızı yakaladık ama kaçırdık.
Aa, benim telefonumda AirTag var. Beni annem takip edebiliyor.
Evet. Evet. Aa, o zaman tamam.
Anneme de.
Arkadaşlar bu adamın kim olduğunu bilenler yorumlara yazsın. Evet.
Evet bakalım çocuklar ne yapıyorlar.
Ne oldu?
Ne oldu?
Odanın halini görüyor musunuz?
Ne?
Ne olmuş?
Yere bakın çabuk.
Baba!
<laughs> İnanmıyorum.
Baba!
Bu ne?
Ya baba çabuk!
Baba!
Nereden geldi bu kadar böcek?
Ya baba ya tırmanacaklar şimdi.
Hii. Utku. İnanmıyorum.
Ya baba!
Annenizi çağırın görsün burayı.
Ya baba gitsinler.
Anne.
İnanmıyorum. Şunlara bakın çocuklar.
Anne.
Baba bak yemin ederim bunda boğarım kendimi. Hadi.
Anne.
Dur, annenizi çağırın. Annesi gel.
Anne!
Ah annesi. İnanmıyorum. Ben nasıl geçeceğim dur.
Buranın hali ne böyle?
<laughs> İnanmıyorum. Nasıl olacak? Ben nasıl geçtim buraya?
Ya baba!
Utku atayım seni.
Dur öldüreceğim bunları dur.
Dur.
Aa, onun üstüne tırmandılar baba.
Dur ben sinekliği alayım geleyim.
Oraya bak.
Dur. Tamam.
Utku yüzüne gelmiş galiba Utku. Utku yiyor Utku. Utku fısıldasını duymadın mı? Kaşlarını yedi Utku vallahi yedi.
Kaşlarım. Kaşlarım nerede?
Aynen Utku kaşsız yakışıyor ha.
Kaşlarım nerede?
Çizeriz ya, kaş bir şey olmaz.
Ya. Bu.
Nereye gitti?
Burnuna girdi galiba.
Nasıl?
Ya.
Utku vallahi çıkmıyor burnundan.
Utku kaşlarında yok artık.
Ya.
Evet, kaşların yok. Artık kaşsız gideceksin okula. Nasıl olacak böyle? Şöyle bir kaldır bakayım şeyini. Ana kaşların yok oğlum ya.
Utku o zaman yapacak da bir şey yok.
Biz yarın sana kaş ektiririz. Ağlama oğlum, ağlama annem.
Bay bay.
Evet. Çocuklar boşuna korkmayın bak yanınıza.
Aa, hadi geç oyna.
Hadi.
Hadi yandan, yandan, yandan.
Sinekliği getirdim.
Utku böcek kıvırıyor.
Sinekliğe gerek yok bak.
Böcek kıvırıyor, sen de kıvır.
Kız, yandan,
Ne yapıyorsun sen lan? Daha demin korkuyordun ya sinekten.
Bak Tina da geldi.
Böcekten şeyden.
Tina gel hadi izleyelim.
Bu nasıl büyüdü?
Vallahi öbürküleri yedi galiba bu hepsini. Oh.
Nasıl yani şimdi? Bütün böcekler yedi büyüdü mü bu?
Baba galiba bütün böcekleri yiyip büyüdü, sonra da Utku'yla oynuyorlar şimdi.
Evet.
Hani sen korkuyordun böcekten? Babaannesi Utku'ya bak gel. Babaannesi Utku'ya bak. Utku böcekle oynuyor.
Baba Tina bile şaşırdı.
yandan, yandan,
Korkuyor Tina git.
İnanmıyorum ya.
yandan,
Oh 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 aman aman. Sev sev azıcık sev.
Gel baba.
<laughs> İnanmıyorum. Oh aman at göbecikleri. Aman aman aman.
Çok güzel oynuyor Mük.
Ya yatağın altından başka böcek çıkarsa nasıl olacak?
Hepsini yedi ki.
Sen böcekten korkmuyor musun? Ne diyorsun ya? Hadi Damla geç karşısına.
Haydi kıvır,
Oh aman aman.
Gel Tina. Biz Tina'yla seyirci.
Dur ben babaanneni çağırayım.
kıvır, kıvır, kıvır,
Gelsene.
Oh, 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 aman, aman.
Hop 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 hop. Tuna hadi gel sen de oyna.
Şakşıka, şakşıka, şakşıka.
Galiba sen bu böceği sevdin biliyor musun?
Evet, çok sevdim. Şakşıka.
Neden böyle güzel oynuyor bu böcek Utku?
Şakşıka.
Senden daha güzel oynuyor.
Şakşıka. Ya şakşıka. Şakşıka. Şakşıka.
Böcek yanına geldi Utku.
Şakşıka.
Korkma oğlum, korkma. Oynayın oynayın beraber.
Şakşıka.
Heh, gitti şimdi.
Şakşıka. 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 Şakşıka.
Oh, böcek de böcek, böcek de böcek.
Çalıyor.
Utku böcek gitti Utku.
Nerede? Nerede?
Utku.